Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Çok heyecanlıyım ilk önce. Ee, bugün okul çantamda ne var videosu çekeceğiz. Karantina günlerimin e, karantina başladığında cuma günkü en son çantam. İlk önce size çantamı göstereceğim. Şimdi şöyle bir çantam var. Üç, iki tane gözü var. Yanlarda iki tarafı. İlk önce ben e, küçük gözünden başlıyorum. Açtım. Biliyorsunuz ki korona olduğu için el, el dezenfektası yanımda taşıyordum. Ondan sonra kalem kutum var. Kalem kutumun e, kalem kutu videosunu eğer bunu beğenirseniz onu da bir sonraki videoda göstereceğim. Bu da benim kalem kutum. Bunu göstermiyorum. Evet, burada da boyalarımı koyduğum bir kalem kutum var. İçinde boyalarım var. Bunu gösterebilirim size. Açalım şunu. Şimdi şöyle videolarım, e, kalemlerim var. Bu da burada kalabilir. Şimdi hemen geçelim. Burada bir not defterim var arkadaşlar. Bunu kullanıyorum. Ödevlerimi yazıyorum. Burada az kalmış bir kolonyam var. Elime sıkmak için ders aralarında. Burada da hmm, keçeli boyalarım var. on iki renkten oluşan. Burada benim cüzdanım var. Kantinden bir şey almam gerekirse diye, yemek canım bir şey isterse diye. Ee, şöyle Fırat Ilgaz'dan Apartman Çocukları bir kitabım var. Şöyle bu kitabı okuyorum. Sonra burası boş. Daha bir şey yok. Aynen. Bunun ağzını kapatalım. Ve hemen büyük göze geçelim. Yanlarda arkadaşlar bir şey yok. Onu da söyleyeyim ilk önce. Şöyle hmm, tüm dersler soru bankası. Ben üçüncü sınıfa gidiyorum. O yüzden üç soru bankası. Şöyle ben üçüncü sınıfa gidiyorum arkadaşlar. dokuz yaşındayım. Onu da söyleyeyim. Ee, İlkokul Fen Bilimleri ders kitabım. üçüncü sınıf gene aynısı. Atasözü ve deyim defterim var. Benim cuma günü atasözü dersim var. Bu, bu benim fen bilgisi defterim. Fen bilgisi vardı cuma günü. Ee, İlkokul matematik ders kitabı üçüncü sınıf. O da.
Ee, şöyle mavi kapaklı Türkçe defterim. Türkçe kitabım. Üçüncü sınıf gene. Ve matematik defteri. Bu arada ben heyecanla adımı söylemeyi unuttum. Benim adım Bahar Karaköy. Ee, bu, bu kanalda hep beraber eğleneceğiz. Çantamın içi böyle boş. Evet, bu videom bu kadardı. Beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.